Merhabalar herkese. Bugün çok zor bir sorunun yanıtını bulmaya çalışacağız. Sorumuz ise meşhur bir soru. Togg mu, Tesla mı? Hangisini tercih etmeliyim? Sorunun yanıtını arayacağız ama şu açıdan. Ben arabamı 17 Aralık'ta almıştım. Yaklaşık 10 aydır elektrikli araba kullanıcısıyım. Benden sonra 4 arkadaşım da elektrikli araba aldı. Yani ben vesile oldum diyebilirim. İkisi Togg aldı, biri EQB aldı, birisi de Tesla Model Y aldı. Soruları ilk soru, elektrikli araba alsam kaç kilometre gider? Sorumuz bu. Kaç kilometre gider? Bugün bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağım. Togg ve Tesla ikisinin de motor güçleri neredeyse aynı. Togg 160 kW, Tesla ise 159 kW motor gücüne sahip. Hızlanmaları da aynı. Biri 7.8, biri 7.7 saniye. Performansları aynı diyebiliriz. Batarya kapasitesine geldiğimiz zaman Togg 88,5 kW'lık lityum iyon bataryaya sahip. Tesla ise 56,5 kW'lık lityum demir fosfat bataryaya sahip. Aralarında 31 kW'lık bir enerji farkı var. Ama bu fark gerçek hayatta çok yansımıyor. İleride anlatacağım biraz sebebiyle. İlk konumuz şehir içi tüketimi. Yani ben şehir içinde elektrikli arabayla kaç kilometre giderim sorusuna cevap arıyoruz. Togg'un 100 kilometrede şehir içi tüketimi yaklaşık 17-18 kW tüketimi var. Size yaklaşık 500 kilometrelik teoride menzil sağlayabiliyor. Tesla'ya geldiğimiz zaman da yaklaşık 14-15 kW'lık 100 kilometrede bir enerji tüketimi var. Size 390 kilometrelik teoride menzil sağlayabiliyor. 100'den 0'a, hani hepsini kullandığınız zaman teorideki menziliniz bu. Gerçek hayata geldiğimiz zaman konu aslında biraz daha farklılaşıyor. Gerçek hayata geldiğimiz zaman %10'luk bir minimum güvence payı bırakıyorsunuz ister istemez yolda kalmamak için. %10'un altına geldiğiniz zaman hemen bir şarj istasyonu arıyorsunuz ki yolda kalmayayım diye. Ondan dolayı bu %10'luk kısmı ben bataryadan çıkarıyorum. Bu %10'luk güvence payını çıkardığımız zaman da 56 kW'dan %10 çıkardığımız zaman yaklaşık 50-51 kW'lık bataryamız kalıyor. Bu da size yaklaşık 350 kilometrelik bir şehir içinde menzil sağlıyor Tesla. Şimdi Togg'a geldiğimiz zaman Togg'un pili biliyorsunuz lityum iyon pil. Dolayısıyla %80 üzeri bataryanın doldurulması çok tavsiye edilmiyor. Sebebi ise enerji tutma yoğunluğunun azalması. Togg'un %10 ile %80 arasında kullandığınızı varsayıyorum günlük hayatta. Dolayısıyla 61 kW'lık bir piliniz oluyor. Bu da size yaklaşık 350 kilometrelik şehir içinde menzil sağlıyor. Yani Togg ve Tesla'nın gerçek hayattaki şehir içi menzilleri 350 kilometre civarı diye. Ama eğer şey derseniz ben bu %80'lik kısmı önemsemiyorum, pilimi %100 doldurup kullanacağım derseniz de yaklaşık 450 kilometrelik bir menzil elde edebiliyorsunuz. Yani Tesla'dan 100 kilometre daha fazla bir menziliniz olabiliyor. Şehir dışına geldiğimiz zaman da Togg'un şehir dışına tüketimi yaklaşık 20-21 kW civarında. İlk olarak size 440 kilometre bir menzil sağlayabiliyor. %10'luk güvence payını hesaba katıyorum ama %80 üzeri doldurmama olayını iptal ediyorum bu sefer. Çünkü uzun yola çıkacağınız zaman pilinizi %100 doldurup çıkarsınız. Dolayısıyla da 80 kW'lık bir piliniz oluyor. Bu da size yaklaşık 380 kilometrelik şehir dışında bir menzil sağlıyor. Tesla'ya geldiğimiz zaman da 16-17 kW'lık bir tüketimi oluyor. Yaklaşık 340 kilometrelik bir menzil sağlayabiliyor size teoride. Yani %100'den %0 hepsini kullandığınız zamanki senaryoda. Ama gerçek hayata geldiğimiz zaman %10'luk güvence payını çıkarıyorum yine. Durumda Tesla size yaklaşık 310 kilometrelik bir menzil sağlıyor. Yani özetlemek gerekirse 110 km hızla gittiğiniz zaman şehir dışında Togg ile 380 km, Tesla ile 310 km gidebiliyorsunuz. AC şarj hızı da önemli bir konu. Togg 22 kW, yani maksimum kapasitede hani evinizden şarj ettiğini varsayarsak 22 kW'lık enerji alabiliyor. Tesla ise 11 kW alabiliyor. Yani Togg'un şarj hızı Tesla'ya göre iki kat daha hızlı. Şimdi Togg'u evinizde şarj ettiğinizi düşünelim. %10'dan %80'e dolduracaksınız ki güvence olsun diye. Burada 54 kW'lık bir enerji almanız gerekiyor. Bunu da yaklaşık 2,5 saatte doldurabiliyorsunuz. Tesla'ya geldiğimiz zaman da %10'dan %100'e dolduracaksınız. Yani tamamını dolduracaksınız pilin. Durumda da 45 kW'lık bir enerji almanız gerekiyor. 11 kW AC şarj gücü alma sayesinde yaklaşık 4,5 saatte bataryanızı tam doldurabiliyorsunuz Tesla'da. Yani Togg'un bataryası iki kat daha hızlı. DC şarja geldiğimiz zaman da şarj hızları aşağı yukarı aynı. Togg'un 180 kW DC, Tesla'nın ise 170 kW DC. Yani neredeyse aynı diyebiliriz. 0 km fiyatları ise Togg'un 1 milyon 920 bin lira, Tesla'nın ise 1 milyon 791 bin lira. Yaklaşık 130 bin lira bir fark var ikisi arasında. Sizin alırdığınız, sizin de fikrinizi çok merak ediyorum. Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.